Saha içinden hepinize merhabalar. Süper Lig'de iki bin yirmi beş yirmi altı sezonunun ilk büyüteç programında Galatasaray Gaziantep'i üç sıfır yendi. Bu maçı konuşacağız. Detaylarını konuşacağız. Normalde biliyorsunuz büyüteç programında maç içinden görseller alıyorum. Şampiyonlar Ligi maçlarında bunları almaya devam edeceğiz. Türkiye Kupası maçlarında da aynı şekilde almaya devam edeceğiz. Süper Lig'de de çözmeye çalışacağız. Yani bir bakalım, bu uğraşacağız. İlk haftalar sadece böyle biraz daha Okan Hoca'nın maç sonu açıklamalarından ve istatistikler üzerinden gidelim. Ve bu Gaziantep Galatasaray maçını birlikte inceleyelim. Öncelikle beğenilerinizi bekliyorum. Abonelikleri bekliyorum. Abone artışımız çok iyi gidiyor. Kanal çok iyi bir yükselişte. Buna destek olduğunuz için de çok teşekkür ediyorum. Teşekkürlerle birlikte başlayalım. İlk olarak Okan Hoca'nın maç sonu açıklamasına değinmek istiyorum. İyi bir hazırlık dönemi geçirdik diyor. Bence bu kolay galibiyetin arka planında Galatasaray'ın gerçekten oldukça iyi bir hazırlık dönemi geçirmiş olması var. Geçen senenin son on beş haftasında da Galatasaray tüm rakiplerini bu maçta olduğu gibi sürklase ediyordu. Şampiyonluğu da beklenenden daha kolay aldı. Hatta son haftalardaki farkla ikinci sıraya atılan en büyük fark rekorunu kırmak üzereydi Galatasaray. Son anda Konya maçında son on beş dakikada iki gol atınca Fenerbahçe o rekoru kurtarabilmişti. Evet, Anadolu takımlarıyla Süper Lig'in üst, işte üç İstanbul'un üç büyüğü arasındaki fark çok açıldı ama belki de Galatasaray'la ezeli rakipleri arasında da o fark açılacak. Ama Gaziantep veya işte güçlü Anadolu takımları olmadığı için, bugünkü Gaziantep gibi olduğu için biraz belki de bu Fenerbahçe ve Beşiktaş'ı da kurtarıyor açıkçası. Beşiktaş çok kurtaramadı son iki sezonda. Puan farkı çok yüksek oldu şampiyonluk potasıyla Beşiktaş arasındaki ama Fenerbahçe'yi kurtarıyor da olabilir. Yani bu gerçekten çarpıcı bir maçtı. Okan Hoca da diyor ki iyi bir hazırlık dönemi geçirdik. Taktiksel olarak iyi oynadık. Bu daha ilk maç, daha da iyi olacak bireysel olarak diyor. Bu, bu açıklama tabii ki güzel. Şimdi evet, geçen sezonun son on beş haftasında bir fark gelmişti ve öyle bir başlangıç geldi ama geçen sezonun başıyla kıyasladığımızda da Galatasaray adına tam tersi yüz seksen derecelik bir fark var. Geçen sezonun başında kampta kötü bir kamp geçiren, hazırlık maçlarında çok kötü sonuçlar alan, Düsseldorf'tan falan beş yiyen bir Galatasaray vardı. Süper Kupa'da da beş yemişti falan. Çok kötü geçmişti. Bir önceki sezonda çok iyi diyemeyiz. İlk şampiyonluğun öncesi de. Ama burada gerçekten Galatasaray'ın iyi bir hazırlık dönemi geçirdiği ortada. Onu söylemek lazım. Hazırlık maçlarında da en iyi olan isim Barış Alper Yılmaz'dı ve istatistikleriyle bir Barış'a geçelim. Tabii ki maçın açık farkla en iyi oyuncusu, maçın adamı ve hemen hemen bir sürü istatistikte de birinci sırada. Rakip, mesela rakip ceza sahasında topla buluşma on bir kez. Ondan sonra en çok Sane buluşmuş sadece beş kezle. Yani ikiye katlıyor diğer oyuncuları. Birinci sırada üç dribbling denemesi yapmış, ikisinde başarılı olmuş. Birinci sırada dribbling konusunda, isabetli şutta birinci sırada, üçte iki yine. Asist beklentisi üretmekteki bir tane asist yaptı birinci sırada. Gol beklentisi üretmekte. İki penaltı attığı için de normal ama her halükarda yine birinci sırada. üç tane gol fırsatı yaratmış. Bu konuda da takımın en iyisi, maçın en iyisi. iki gol ve bir asistle birçok istatistikte birinci sırada bir Barış Alper Yılmaz görüyoruz ve Okan Hoca da kendisiyle ilgili şöyle bir açıklama yaptı. Bence önemli. Sahanın yıldızı Barış'tı. üç senedir birlikte çalışıyoruz ama bu sene geçen üç senenin de üstüne koyan bir Barış var diyor. Bu cümle çok önemli. Pas zamanı pas, şut zamanı şut, sırtı dönük oyunları da iyi yaptı, attırdığı goldeki gibi diyor. Bu gerçekten çok önemli çünkü iki hafta önceki hazırlık maçında Lazio değil de bir önceki hafta Strasbourg'la oynanan hazırlık maçında Barış Alper Yılmaz Santrfor'daki en iyi maçını çıkarmıştı. Montella da onu çok santrfor oynattı. Okan Hoca'nın da yoklukta santrfor'da oynatmak zorunda olduğu maçlar oldu. Ve bugün hem Osimhen yok hem Icardi yok. En az onlar kadar yüksek bir performansla ligin üstünden geçebilen bir Barış Alper Yılmaz var. Gerçekten geçen yılların Montella'da milli takımın, Montella'nın şans verdiği maçlarda milli takımda yapamadığı dokuz numaralığı da yapıyor. Kanatta, bekte falan zaten çok iyi performanslarını görmüştük. Ama dokuzda tam olmuyordu, yapamıyordu. Hem Strasbourg maçı hem bu maç dokuz numarada da çok iyi işler yapabildiğini gördük. Tabii Fenerbahçe deplasmanı gibi, geçen seneki dört üçlük Trabzon maçındaki gibi rol verildiğinde doğru rolde dokuzda iyi işler yaptığı da hiç olmadı değil. O maçlarda yapmıştı mesela. Ama burada verilen rolden bağımsız sırtı dönük işleri de iyi yapması, sağa sola deplase olma işlerini de iyi yapması ve çok daha az top kaybetmesi. Bence en önemli fark pas zamanı pas, şut zamanı şut diyor ya. Az top kaybetmesi. Okan Hoca'nın en çok takıldığı konu. Yunus Akgün niye çok övüyordu? Az top kaybediyor diye. E Barış hem Yunus gibi az top kaybederse, topun değerini öğrenirse e hem de Yunuslardan veya başka oyunculardan çok daha üstün bir fiziksel avantajı var. O zaman tabii skorlara falan da çok muhteşem bir şekilde yansır diye düşünüyorum. iki gol bir asistle başlamasına çok sevindim. Performansından çok memnunum diyor Okan Hoca. Kişilik olarak da Barış'ı çok seviyorum diye de eklemiş. Bu da güzel bir detay. Sane tabii ki tartışıldı. İlk yarıda biraz daha tutuktu Sane. Okan Hoca basın toplantısında dedi ki Sane'nin özellikle ikinci yarıdaki performansı çok etkileyiciydi dedi. Genel kanının aksine ilk yarıda evet tutuktu ama ikinci yarıda gerçekten Sane de toparlandı. Ama Barış'la da kıyaslarsak şu istatistiğe bir bakmanızı isteyeceğim. Yunus da bence gayet iyi bir maç çıkardı. Yunus top kaybetmiyor dedim. Barış da kaybetmemeye başladı. Top kaybı sayısını azalttı. Bu çok değerli. Özellikle Kerem Aktürkoğlu bu yüzden eleştiriliyordu. Barış ve Yunus'un top kaybı sayısını azalttıkça büyümesi çok daha mümkün olacak. Mesela Sane dört kezle en çok top kontrol hatası yapan oyuncu oldu. Top kontrolünden en çok top kaybı. üç kez de ayağındaki topu zorlayarak, yani dribbling zorlayarak kaybetmiş. Toplam yedi tane top kaybı passız, yani sadece top ayağındayken rakibe kaptırdığı yedi tane top var ve yedi kezle en çok top kaybeden Galatasaraylı oyuncu Leroy Sané olmuş mesela. Barış'tan, Şalai'den vesaire beklenebilecek durum. Yunus'tan beklenebilecek durum.
Sane'de görüyoruz. Sane zaten zeminin azizliğine <laughs> uğradı. Hiç adapte olamadı bu kadar kalitesiz zeminlerde oynamadığı için. Top kontrol hataları biraz da, biraz değil çoğunlukla da bundan. Ama Yunus ve Barış için de şu tablo, Sane'nin en çok top kaybeden oyuncu olup da onların olmaması da bir gurur nişanesidir yani. Sane gibi dünyaca bir ünlü bir yıldızla aynı takımda kanatları, santrforları vesaire bölüşürken ondan daha az, daha temiz oynamaları güzel bir istatistik. Tabii bu bana şu şeyi hazırlattı, görseli. Galatasaray'da evet transfer çok ciddi oranda Türk futbol tarihinde görülmemiş derecede yapılıyor. yetmiş beş milyon euroluk inanılmaz rekor bir transfer var. Bir önceki sene Sara gelmişti. O da bir Galatasaray tarihinin rekoruydu falan. Sane geldi. İşte U E F A'ya göre yüz on beş milyon euroluk bir maaş bütçesi harcaması var Galatasaray'ın. Bu da rekor. Tabii ki çok büyük paralar harcanıyor ve çok büyük yıldız transferler geliyor. Ama Galatasaray'ın büyümesindeki tek koşul büyük transferlerin yapılması değil. Barış Alper Yılmaz büyük bir transfer değildi. Keçiören'den geldi Galatasaray'a. Eren Elmalı büyük bir transfer değildi. Trabzonspor'un dışarı attığı bir oyuncuydu. Trabzonspor taraftarının ıslıkladığı bir oyuncuydu. Günay Güvenç bugün yine güven veren, Lazio maçının aksine güven veren bir performans sergiledi. Günay ligin kalburüstü kalecilerinden de ama Galatasaray'da artık iyice olgunlaşmış bir meyveye döndü. Yani en onun olgun ve güçlü halini, mental olarak da güçlü gelişmiş halini izliyoruz. Ve Yunus Akgün Galatasaray altyapısından kiralandı oraya vesaire, Adana Demir'e gitti, geldi vesaire. Bundan iki üç yıl önce şu seviyelerde bir oyuncu değildi. Evet, Galatasaray'ın bir sürü transfere, yüksek maaşlı vesaire transferleri başarısında rol oynadı ama bugün ilk on birden tam dört tane oyuncu da Galatasaray forması altında bu seviyelere çıkmış, gelişmiş oyuncular. Bu da çok değerli tabii. Ya Şalay evet Macar milli takımda ve Bundesliga'da da zaten böyle top oynuyordu. Bence bekte onda da bir gelişim var. Onu kimse bek oynatmayı düşünmedi. Macar en fazla kanat bekte oynadı. O, orada da az maçı var. dört beş tane maçı var. Dörtlünün beki olarak bence çok daha iyi bir Şalay izliyoruz. Onda da bir gelişim var. Ama belli bir seviyenin oyuncusuydu. Davinson belli seviye oyuncusu. Lemina Torreira belli seviye oyuncusu. Sara zaten bu seviyelere oynuyordu. Bunlar tamam parayı verip aldığın kaliteler ama kendin de geliştiriyorsun. on birde dört seninle birlikte büyüyen oyuncunun olması da hem teknik heyet için hem de Galatasaray'ın personelleri için, antrenörleri vesaire için de güzel bir durum. Buradan ikili mücadelelere geçelim. Galatasaray yine biliyorsunuz Büyüteç'in olmazsa olmaz tablosu ikili mücadeleler. İlla değiniyorum buna mıymıntı saraya dönmemek için. Galatasaray elli tane ikili mücadele kazanmış. Antep otuz dokuz kazanmış. Arada net bir fark var. Yine Roland Sallai on beş ikili mücadeleyle hem en çoğa giriyor hem de dokuzunu kazanıyor. Bu çarpıcı gerçekten. Ondan sonra en çok giren Leroy Sané. Sané'nin Zaha, Ziyech vesaire gibi oyunculardan bence farkı bu. Top kaybı yaptı mı? Yaptı. Kötü son vuruşlar yaptı mı? Yaptı. Ama geldi savunmada adam da kovaladı. İki defa hem de. Onu Ziyech'lerin, Zaha'ların yapmadığı hamleler bunlar. Dribling'i de zorladığı için, Birebiri de zorladığı için ikili mücadele sayısı biraz fazla çıkıyor. Ama ne olursa olsun on iki ikili mücadele hazır olmayan bir oyuncu için beşini kazanabilmiş. Gayet iyi. Yani Barışlar, Şalaylar gibi ikili mücadele yoğunluğunda oynayabilmiş. Bu gayet iyi yani hazır olmayan bir oyuncu için. Üçüncü sırada Barış Alper var. O da dokuz ikili mücadelenin beşini kazanmış. Eren Elmalı yine beş ikili mücadele altı kez girip beşini kazanmış. Çok temiz oynamış yani. Güçlü oynamış. Lazio maçında iyi değildi Eren. Bu maç yine şahane bir performans sergiledi. Yunus Akgün sekizde dört. Kaan Ayhan yirmi dakika yirmi beş dakika oynadı. dört kere daldı, dördünde kazandı. Tertemiz. Tereyağından kıl çeker gibi. dörtte dört o yüzden. dört top kapması var. Davinson, Gabriel Sara, Torreira, Lemina gibi merkez oyuncular çok böyle şeye girmedi. Abdülkerim de hatta. Çok böyle ikili mücadeleye girmek zorunda kalmadılar. O yüzden iki üç iki üç merkez tuttu Galatasaray'da. Yerleşti ve pozisyon tuttular. Bekler ve kanatlar ve santrafor Barış daha çok mücadelelere girdi. Yani kenarlardan çarpıştı Galatasaray bu maçta. Merkez doğru yerleşip kaymaları doğru yapıp çarpışmaları kenarlara bıraktı. O yüzden Davinson'un, Sara'nın, Torreira'nın, Lemina'nın vesaire oldukça düşük ikili mücadele yoğunluğunu görüyoruz. Arda Ünyay iki kez girdi. İkisinde de gücünü gösterdi. Berkan Kutlu da dört ikili mücadeleye girip dördünü de kaybetmiş. Bu şu açıdan kötü gözükebilir. Yani mesela Kaan dörtte dört oynamış ama Kaan bekleyen sağ bekti. Adamlar onun üzerine geldi. O da hamlesini yaptı, kazandı. Bu maç Berkan'a haksızlık etmek istemiyorum. Berkan önde baskıya giden oyuncuydu. Baskıya Badou Ndiaye gitti. Badou Ndiaye de sonradan girmişti. Kolay çıkıyor driblingle. Etrafında iyi dönüyor. Güçlü bir oyuncu. Berkan da ona faul yapmak durumunda kaldı. üç tane falan zaten faul yaptı. Onlar kayıp ikili mücadele olarak geçmiştir. Yani ben Berkan'a faul de yapamadığı için çok kızdığım oluyordu açıkçası. Yumuşak kaldığı için, sertliği tamamlamadığı için, çarpıştığında gerekirse Şalay gibi çek, indir, faul yap diyordum hep. O yüzden bugün en azından sürekli rahatsız edip fauller yaptı. O yüzden bu istatistik evet kötü gözüküyor ama bekleyerek, yerinde bekleyerek onun üzerine doğru gelen bir adam hamle yapmak durumunda değildi. yirmi metre koşup Badu'ya falan basmak durumundaydı. Yani onun baskıları daha zordu. Onu da söylemeden geçmeyeyim ama Şalay'ın buradaki farkını yeniden görüyoruz. Zaten bahsettiğimiz isimler Barış Alper Yılmaz istatistiklere de çok net zaten yansıyor. Benim için maçın en iyileri. Bir Barış Alper Yılmaz. İki Roland Şalay o tarafı komple kapattı. Lungoyi'ler falan hiç gelemedi. Sol taraftan hiç üretemediler. Çok iyiydi. üç Eren Elmalı olabilir. Golünü de attı zaten. iki bek de çok iyiydi. En önde Barış da çok iyiydi. Ve bir de pasörlere de gelelim. Pasörlerde de Gabriel Sara'yı da ben çok beğendim bu kez. Hem orta sahayı iyi kapattı. İyi tuttular Lemina, Torreira, Sara. Orta saha baştan sona net üstünlük kurdu. Hem de pasları da oldukça iyiydi. yüzde seksen sekizlik bir pas isabet oranı var. Abdülkerim hem en çok topla buluşan yetmiş bir kezle oyuncu hem de en yüksek pas isabetine sahip oyuncuydu. Birinci sırada Sara da bir ofansif orta saha olarak İki, ikinci en çok topla buluşan oyuncu olması oldukça değerli. Hareketliydi, gezgindi, fiziksel olarak iyiydi. Çünkü on numaraları çok daha sıkı marke ederler ve o kadar fazla topla buluşturmazlar. Sara çok gezdi ve çok topla buluştu. Bu kadar hareket ederken, bu kadar enerji harcarken yüzde seksen sekiz pas isabet oranı da gayet iyi. Yine dört ortasının üçü isabetli mesela. Kornerlerden gol gelmedi ama yine etkili oldu. Zaten onun korkusundan ki Rodriguez çekti indirdi adam işte. Maç öncesi söyledim zaten, dengesizdir, penaltı yapar diye yayınlarda yaptı. Biraz da Sara'nın kornerlerinin yarattığı korku da yaptırıyor onları tabii. Üçüncü sırada Şalay çok böyle teknik görünmeyen bir oyuncu olmasına rağmen iki ayağını da fena kullanmıyor. Yani zayıf ayağı olan sol ayağını da fena kullanmıyor. Ve kontrolleri de iyi olduğu için altmış iki kez de en çok topla buluşan yüzde doksan iyi bir pas isabet oranı. Sané'yi de dördüncü sırada görüyoruz. Yine Sané için bence iyi. Yani hazır olmayan Sané altmış kez topla buluşuyor. Sorumluluktan hiç kaçmıyor. İkili mücadeleden hiç kaçmıyor. yüzde seksen altıda pas isabet oranı normal. Yani bu zeminde çok bir şey diyemem. Eren de Galatasaray'da en çok topla buluşan beşinci oyuncu. İlk altı oyuncu da bir, bir tek Antep'in oyun kurucusu Bakune var. elli dokuz kezle. Geri kalan altı oyuncunun beşinde Galatasaraylı oyuncular var ve pas isabet oranları da gayet güçlü, iyi. Yani topa da iyi sahip oldu Galatasaray. Sadece ikili mücadeleyi kazanmakla kalmadı. Top kullanımları da oldukça iyiydi. Benim maçla ilgili kare asım bu dört oyuncu. Barış, Şalay, Eren ve Sara. Sizin de merak ediyorum. En iyi dört oyuncunuz kimlerdi? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yine Büyüteç programlarında maçtan bir gün sonra hemen öğlen Büyüteç programlarında karşınızda olacağız. Hem Türkiye Kupası hem Şampiyonlar Ligi hem lig hepsine yapmaya çalışacağız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.